Sayın seyirciler merhabalar. Bütün dünyayı saran ve hepimizi büyük bir kaygı içerisinde bulunduran pandemi salgınını yaşıyoruz. Korona virüsüyle ilk defa karşılaştık. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Bunların hepsinin e, uzun vadede bize yaratacağı çok ciddi hukuki sonuçlar olacak. Biz bu programları e, çeşitli konularda belli aralıklarda yapacağız. Amacımız halkın, sizlerin bilgilenmesini sağlamak. Çünkü hepimizin kafasında çok ciddi soru işaretleri var. Yasal düzenlemeler çıkıyor. Bunların ne anlam ifade ettiğini bilmiyoruz. Özellikle birebir etkilenen şu anda iş hayatı cevap bekleyen soruları da içinde barındırıyor. Bu nedenle bugün İstanbul Barosu İş Hukuku Komisyonu üyesi, aynı zamanda baro mensubumuz sevgili meslektaşım Avukat Gülfem Baştuğ Filizoğlu'nu konuk ettik. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, merhabalar. Çok teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz. Bugün uzmanlığınızla ilgili çok merak edilen sorulara cevap arayacağız. Bunu diğer konularda çeşitli yayınlarla yapmaya da devam edeceğiz. Ama öncelikle hatırlatıyorum, sıfır beş yüz kırk beş üç yüz elli yedi kırk iki on üç numaralı WhatsApp hattından aklınıza gelen soruları sorun. Hepsine imkanımız ve bilgimiz doğrultusunda cevap vermeye çalışacağız. Gülfem Hanım, Covid on dokuzun iş sözleşmeleri üzerine etkisi üzerinde kısaca bizi bilgilendirir misiniz? Bir değerlendirme yapar mısınız?
<clears throat> Tabii, e, sizin de değindin, değinmiş olduğunuz üzere ülkemiz ve tüm dünya daha önce eşi benzeri görülmemiş, en azından bizim bilmediğimiz, e, yaşamadığımız bir salgın e, olayıyla karşılaşmış durumda. E, tüm dünya ülkeleri olduğu gibi bizim ülkemizde de bu salgını durdurmak, bu salgınla mücadele etmek şu anda öncelikli hedef haline gelmiş durumda. Bu mücadelede de e, birinci e, roldeki mesele e, sosyal hayatı, insanların bir araya gelmesini minimum seviyeye indirmek. Bu bakımdan da bulaşmayı asgari e, hale çekmektir. E, bu tedbirleri alabilmek için önce yapılanlardan biri tabii okullar kapandı. E, insanların sosyalleştiği ortamlar, restoran, kafe, bar, gece kulüpleri gibi yerler e, kapatıldı. E, minimum, e, maksimum tedbir alınmaya çalışılıyor. Bunların da bu sosyal hayatın e, aşağıya çekilmesi, bu iş yerlerinin kapatılması, üniversitelerin kapatılması, eğitim hayatının sekteye uğratılması da doğrudan hem e, iş hayatını etkiledi hem de bununla eş zamanlı olarak hepimizi ilgilendiren bir şekilde e, Tüm çalışanların hayatını doğrudan etkiledi. İşverenler ne yapacağız kaygısına düştüler. İş yerlerimizi kapattık veya kapatma noktasına geldik veya açık tutsak da gelir elde edemez hale geldik. İşçiler çalışacak bir işimiz yok noktasına geldiler. E, bu şartlar altında elimizdeki yasal düzenlemelerle, ki doğrudan salgın e, atıfıyla bir yasal düzenlememiz yok, genel zorlayıcı neden düzenlemelerine dayanarak açıkçası yolumuzu, yöntemimizi bulmaya, her iki tarafın da menfaatlerini dengelemek için bir çözüm arayışına girmiş durumdayız.
Şimdi e, birçok yasal düzenlememiz var ama bazıları uygulamayla şekillenecek. Yani bizim aslında yasamızda kısa çalışma ödeneği denilen şey var. Ama bu geçmişte bu kadar vahim bir olayla karşılaşmadığımız için çok uygulaması olan bir husus olmayabilir. Çok konuşuluyor. Bu konuyla ilgili e, iktidarın, devletin e, kısa çalışma ödeneği desteği vereceğine dair bir genelge düzenlendi. üç ay süreyle yanılmıyorsam. Nedir kısa çalışma ödeneği? Öncelikle o konuda bizi bilgilendirir misiniz? Çünkü işverenler ve işçiler soruyorlar. Biz işçilerimizi uzaktan mı çalıştıralım? Ücretsiz izne mi çıkaralım? İş akitlerini feshedersek bize bunun sonuçları ne olur? Hem işveren açısından hem de işçi açısından çok ciddi cevapları beklenen sorular var aslında.
E, tabii şu anda e, iş ilişkisinin, e, iş hayatının yavaşlaması, üretimin yavaşlaması, hizmetlerin verilememesi e, ciddi bir kriz noktasına getirdi ülkemizi. E, kısa çalışma ödeneği de bu noktada yaraya merhem, derde deva bir ilaç gibi e, sunuldu. Kısa çalış- Burada amaç şu, işçi ile işveren arasındaki iş ilişkisini, bağını, iş bağını kurta-, korumaya sürdürmek.
Burada amaç ne?
İlave olarak kısa, belirli ve kısa bir süre dahi olsa, işçinin bir miktarı dahi olsa ücret almaya devam etmesini sağlamak. Böylelikle işçi ile işveren arasındaki iş bağının kopmasını engellemek. Çünkü e, Covid on dokuz bir salgın olarak Dünya Sağlık Örgütü'nün on bir Mart iki bin yirmi tarihindeki salgın pandemi kararıyla beraber hukukumuzda, iş hukukunda karşılığını bulan zorlayıcı nedendir. Bu tartışmasız bir konu. Zorlayıcı neden de iş kanunu işverene, iş akdini işverene ve işçiye iş akdini haklı nedenle fesih imkanı vermekte. Ama fesih hep en son aşamada düşünmeliyiz. Hem işçi hem de işveren bakımından. Bu nedenle buradaki amaç işverenin işletmesini ayakta tutmak, böylelikle ekonomideki bağını ve gücünü su korumak, bununla beraber işçinin de işini kaybetmesini engellemek ve bir süreliğine dahi olsa, minimum veya e, düşük seviyede de olsa bir ücret elde etmesini sağlamak. E,
Zaten gelinen aşamada şu ortamda iş akdinin feshi Özellikle işçiler için yani çok düşünülecek bir çare asla olamaz. E, minimumda olsa bir girdi, aileye bir girdi olması bir nefes alma sürecidir.
Tabii.
Aynı zamanda e, işveren açısından da söylediğiniz gibi e, işin devamlılığının sağlanması minimumda da olsa tamamen kesilmesinden daha iyi bir alternatif.
Tabii. Bu ekonomik
Nedir kısa çalışma ödeneği? Faydalanma e, şartları nelerdir?
Tabii yani bu ekonomik çarkı döndürmek için kısa çalışma iyi bir seçenek. E, tıpkı e, herhalde e, önümüzdeki sohbetlerimize değineceğimiz e, ücretsiz izin, e, esnek çalışma e, gibi e, alternatif çözüm yolları gibi ya da e, telafi çalışması gibi alternatif çözüm yolları gibi iyi bir çözüm olarak karşımıza çıkıyor. Fakat nedir kısa çalışma? Herkes kısa çalışmadan bahs- e, ödeneğinden bahsediyor. Nedir? Kısa çalışma ödeneği bizim mevzuatımızda zaten var olan bir şeydi. Yeni çıkmadı. Ama kolaylaştırmalar yapıldı. Kısa çalışma ödeneğiyle ülkemiz daha önce uygulaması oldu. Fakat hiçbir zaman tüm ülke sınırları içerisinde bu kadar yaygın bir uygulamayla karşılaşılmadı. Sektörel bazlı daralmalar halinde yaşandı bunlar. Kısa çalışma ödeneği kaynağını işsizlik sigortası kanunundan bulur. Ee, ödeneğin fonu işsizlik sigortasında biriken fondur. Ee, burada yatan primlerden kaynağını alır ve e, şu andaki bu kısa çalışma ödeneği sürecini yürüten kurum müessese ülkemizde Türkiye İş Kurumu, kısaca İşkur diye bildiğimiz kurumdur. Ve İşkur almış olduğu tedbirler ve içinde bulunduğumuz durumda göz önüne alarak e, kovid on dokuz salgınını bir zorlayıcı neden olarak kabul etti ve yönetim kurulu kararıyla e, bu zorlayıcı nedene dayalı olarak kısa çalışma ödeneği başvurularının e, başlatılmasını tavsiye etti ve bunu zorlayıcı neden olarak kabul edileceğini ilan etti. Böylelikle de bu bir, çok konuşulan bir konu haline geldi.
Nereye başvuruyoruz? Nasıl başvuruyoruz? İki soru.
E, İşkur, bizim muhatap kurumumuz İşkur. İşkur'a başvuruyoruz. İşkur'un internet sitesinde hem işverenlerin hem de işveren danışanlarının e, yararlanabileceği formlar var. Bu formları dijital ortamda dolduruyoruz. Formun ekini işçi listesine koyuyoruz ve İşkur'un gene internet sitesinde ilan ettiği e-posta adreslerine göndermek suretiyle başvurumuzu yapıyoruz. Burada tabii başvuruyu herkes yapabilir mi? Yani her işveren bu başvuruyu yapabilir mi? Her işçi için bu başvuru yapılabilir mi sorusu da gündeme geliyor. Ee, pandeminin ülkemizdeki birçok işveren için hemen hemen aynı sonucu doğurduğu tartışmasız bir gerçektir diye kabul ediyorum. Bazı spesifik sektörler hariç olmak üzere herhalde.
Ee, burada şuna bakmak lazım. Kanun diyor ki işverenin çalışma, işçisinin çalışma süresi minimum bir bölü üç oranında azalmışsa veya faaliyeti kesintili olup olmasına bakılmaksızın dört hafta süreyle durmuşsa, bunları sağlıyor. İçinde bulunduğumuz durumda herhalde sektörlerin büyük bir kısmı için bununla karşılaşıldığı aşikar. Bunlara e, maruz kalan işveren e, hazırlayacağı belgelerle beraber İşkur'a online olarak başvurusunu yapar ve İşkur'da e, mevcut mevzuattaki iyileştirme ile gene sadece burada buna değinmek lazım. Bu iyileştirmeler sadece kovid on dokuz salgınına ilişkin olarak yapılmıştır. Bu salgından kurtulduğumuzda gene eski düzenimize geri döneceğimizi unutmamak lazım. E, şunu da tabii buyurun.
Sorularla gideyim. Ee, hangi işçiler yararlanıyor? Oradaki kriterler neler? Bütün işçiler istisnasız yararlanıyor mu?
E, İşverenin bütün işçileri yararlanabilir. E, fakat bazı prim ödeme koşullarını da sağlaması gerekiyor. E, bunlardan gene iyileştirmeler çerçevesinde e, son üç yıl içerisinde toplam dört yüz elli prim gününün priminin ödenmiş olması lazım. İlave olarak artı. E, son altmış gününde de bir iş sözleşmesiyle bir iş yerinde bu iş sözleşmesi kaynağını iş kanunundan, basın iş kanunundan, deniz iş kanunundan veya borçlar kanunundan alabilir. Bir iş sözleşmesi de bir işveren yanında çalışması. Buradaki önemli nokta son altmış gün için İşkur prim ödeme yükümlülüğü aramamakta, bir iş sözleşmesi de çalışmayı yeterli bulmaktadır. Bu koşullara sahip olan bir işverenin yabancı olabilir, tüm işverenleri için başvurabilir, bir kısım iş, pardon, tüm işçileri için başvurabilir, bir kısım işçileri için başvurabilir. Önce bir kısmı için başvurup daha sonra ilave yapabilir. E, işveren ve bu başvuruları da sadece işveren yapar. İşçi İşkur'a başvurup ben kısa çalışmadan yararlanmak istiyorum diyemez. İşveren
Gülfem Hanım, ne zamana kadar yapılacak bu başvuru?
otuz Haziran, yani bu bu e, olumlu düzenlemelerden yararlanmak isteyen işverenlerin otuz Haziran iki bin yirmi tarihine kadar başvurularını tamamlaması bekleniyor. Tamamlandıktan sonra, başvuruyu gerçekleştikten sonra İşkur yerin uygunluk denetimi yapar. Uygunluk denetiminde bunu da söyleyelim. E, işveren zannetmesin ki İşkur müfettişleri gelip iş yerinde mahalde bir inceleme yapacak. Zaten bu mümkün değil, olmaması gereken. Evrak üzerinden bir inceleme yapacak. Burada da gene bir önemli nokta var. Şu anda karşılaştığımız sektörler e, iş alanlarında iki tip durum var. Bir kafe, restoran, işte okul, üniversite gibi iş yerleri. Bunlar zaten resmi şekilde kapatıldı. Bu iş yerlerinden biriyseniz sizin iş yeriniz, böyle bir iş yeri olduğunuzu belgelendirmeniz yeterli kabul ediliyor. Bunlar dışında bir iş yeriyseniz Daralmanızı, faaliyetinizin azaldığını belgelendirecek, delillendirecek belgelerinizi sunmanız bekleniyor.
Tamam. Emekliler yararlanabiliyor mu? Emekli işçiler.
Emekli işçiler e, işsizlik sigortası fonuna dair primler onların adına işveren tarafından yatırılmadığı için, onların durumu diğer işçilerden farklı olduğu için bu kapsamda faydalanamayacağı e, söylenebilir. Evet.
Peki. Ee, kısa çalışma ödeneğinden faydalanan bir işçinin e, bir ayda tahmini olarak kendisine yapılacak ödeme, bunun e, bir üst sınırı ve işverene mali yükümlülükleri nedir? Bir örnekle açıklayabilir misiniz?
Tabii e, kanun e, şu şekilde düzenlemesini yapmış. E, işçinin diyor son on iki aydaki brüt ücretlerini baz alarak bunun yüzde altmışı oranında e, ücret, brüt ücretin yüzde altmışı oranında ödeme yapılır. Her ay işçiye maaş ödemesi yapılır.
Bir kere değil yani her ay.
Evet ama bu maksimum üç aydır. Bu üç aylık süreyi uzatma imkanı e, Cumhurbaşkanlığı yetkisindedir.
Hı hı.
Bu değerlendirilebilecek bir durumdur. Şu anda üç ay süreyle bundan yararlanacak işçi ve işverenler. E, ve burada gene bir kafalarda soru işareti olan bir noktaya da değinmek istiyorum. Bu ödeme doğrudan işçi adına P T T marifetiyle, P T T banka marifetiyle yapılır.
Bu önemli çünkü e, işverenin kontrolünden çıkıp direkt işçinin ihtiyacı baz alınarak yapıldı.
İşveren Tabii, tabii. Tabii. Tabii, tabii. Yani kesinlikle yani İşkur tutup da bu ödemeleri biriktirip işverene toplu bir ödeme yapıp bunu işçine dağıt demiyor.
Bu mantalite doğru uygulanıyor.
E, işveren yerine geçip ödemeyi kendisi gerçekleştiriyor. E, gene bu yüzde altmışlık oranda şunu diyor kanun, her ne kadar yüzde altmışı oranında ücret ödenirse de bu ücret e, son asgari ücretin brüt tutarının bir buçuk katını geçemez diyor ki E, şu andaki asgari ücretin brütü dikkat edilirse damga vergisi de düşüldüğünde yaklaşık dört bin üç yüz seksen bir lira diye e, hesap edilebilir.
Bir örnek verin.
dört bin üç yüz seksen bir liranın üstünde bir ödeme almam, yani on bin lira maaşınız varsa da altı bin lira kısa çalışma ödeneğinden yararlanamazsınız. Bu tabii çok e, eleştirilen bir konu. Fakat eldeki mevcut düzenleme bu. E, bundan faydalanmak
Yani aslında her ay e, işçiye nefes almasını sağlayacak, işvereni de rahatlatacak, işverenin yerine geçerek yapılacak bir ödeme bu. E, aslında şu aşamada e, işverenlere bu sürece girmelerini tavsiye edebiliriz, değil mi?
Tabii ki tavsiye edebiliriz. Ee, burada da şunu da belirtmek lazım. Özellikle bu konuda e, daha küçük ölçekli işletmeler ne yapacağını çok bilmiyor. Nasıl bir yöntem belirleyeceğini. Onlara böyle küçük hap bilgiler vermek istiyorum. Birincisi bu süreçte e, Maaş, e, işveren adına İşkur ödemeyi yapıyor, ücret ödemesini. Bu ödemeden gelir vergisi kesintisi yapılmaz. Kısa vadeli, uzun vadeli sigorta primleri kesilmez. Sadece damga vergisi kesilir ve işveren e, bu süreyi kısa çalışma olarak S G K'ya aylık bildirgelerine verir ve bunları e, kısa çalışma olarak bildirdiği için bu döneme ilişkin bir prim ödeme yükümlülüğü bulunmaz. Bunları da bilmesi lazım işverenin.
E bunlar önemli artılar şu dönem için aslında bizleri, e, iş, iş, özellikle de işverenleri rahatlatacak seçenekler.
E tabii. Tabii, amaç da bu. İki tarafı da dengelemek.
Peki e, kısa çalışma e, seçeneği e, işverenin onayına tabi mi?
E, işçi onayıyla alakalı olarak e, tahmin ettim.
İşçinin, yanlış söyledim, evet.
Yani işçi olayıyla alakalı onayına tabi olup olmaması meselesi tabii demin de değindiğim gibi biz kısa çalışmayı ülke anlamında ülkesel bazda hiç uygulamadık. Sektörel bazda bununla ilgili farklı Yargıtay kararları var. E, bunun iş sözleşmesinde esaslı değişiklik olduğu, esaslı değişiklik olması nedeniyle özellikle de işçinin sigorta fonundan yiyorsunuz. Yani kısa çalışma ödeneği havadan gelen bir şey değil. Sizin yedekte duran iş sözleşmeniz fesh olduğunda kullanılacak olan işsizlik sigorta fonunuzu yiyorsunuz kısa çalışma süresinde.
Orada bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Bu çok önemli çünkü. Bu atlanıyor. Şimdi ben bir işçiyim ve e, kısa süreli e, çalışma ödeneğinden yararlanıldı. E, bana bir ödeme yapıldı, ben rahatladım vesaire. Bundan üç yıl, beş yıl sonra ben e, işten çıkarıldım ve işsizlik ödeneğimle ilgili olarak İşkur'a başvurduğumda işsizlik ödeneğimde bir eksilme mi olmuş olacak? Eğer buradan yiyorsa.
E, hemen mesela diyelim ki kısa çalışma ödeneğinizi üç ay boyunca yararlandınız. E, iki ay sonra iş sözleşmeniz fesholdu. Ya da kısa çalışma süresi tam. Zaten orada belki burası tam yeri, ona da değinmek lazım herhalde. Kısa çalışma ödeneği sırasında iş sözleşmesinin feshiyle ilgili meseleye de bu aşamada.
Evet, feshedilebilir mi? <laughs> Soru da gelsin.
Yani ona değin, tam bu nokta, o noktaya geldik. Kısa çalışma ödeneği bu gene son yapılan e, geçici maddeyle eklenen düzenlemelerden biri bu. Kısa çalışma ödeneğinden yararlanan işverenler iş sözleşmeni, işçinin iş sözleşmesini İş Kanunu yirmi beşe iki diye bildiğimiz e, genel olarak ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırılık sebepleri haricinde feshedemez. Yani İşkur e, diyor ki eğer kısa çalışmaya başvurduysan kısa çalışmanın mantığına uygun olarak e, işçinin istihdamını korumaya mecbursun. Burada da işçiler şu kaygıya düşüyor. Yani ben işten uzaklaştırdım, uzaklaştım fiilen. E, işveren benim arka planımda acaba ne yaşanıyor? Benim iş sözleşmem feshedilebilir mi? Ben o iş yerine geri dönebilecek miyim kaygısı yaşıyorlar haklı olarak. İşte bu süreçte e, hayır, işverene feshedemezsin e, düzenlemesi gelmiş durumda. Bunu kesin bir yasak olarak kabul etmek gerek ve böyle uygulamak gerek olduğunu düşünüyorum.
Ama uygulamada sanırım Önümüzdeki süreçte bizi bekleyen e, ve bu kavramların tartışılacağı e, ciddi davalar olacak diye, ihtilaflar olacak diye düşünüyorum.
Çok. Tabii tabii. Tabii tabii. Yani zaten kanun tek bu, bu olaylar gene uygulamanın emsalsiz olması nedeniyle birçok işveren bakımından muhtemelen uygulama hataları ve yorum farklılıkları nedeniyle birçok ihtilafa konu olacak konulardır. Bu nedenle biz şu anda en olumlu düzlemde hiçbir hata yapılmadan yapılan uygulamaları tartışıyoruz. Mutlaka burada açıklar olacaktır. Ee, gene bu devam etmek gerekirse işçinin fesih hakkına hiçbir zarar gelmemiştir. Bunu unutmamak lazım. İşçi iş sözleşmesini feshedebilir. Bunu da sizin bir önceki sorunuza bağlamak gerekirse bu işçinin onayına tabi midir? E, tabi olabileceği tartışılabilir. E, bu yönde hocalarımızın görüşleri var. E, bu yönde tartışmalı Yargıtay kararları var. Gene somut örneğe göre, yaşanan iş yerindeki uygulamaya göre muhtemelen bunları çok tartışacağız. E, çünkü işçinin hem ücretini düşürüyorsun, hem işsizlik fonundan ki de, e, varlığını e, tüketiyorsun. E, bununla birlikte şu da var, e, zor, zorlayıcı nedenin varlığı halinde e, işçi e, iş sözleşmesinin hakkına nedenle fesih imkanına da sahip.
Yani o şu aşamada tartışılır, şey tercih edilir veya edilmez tabii onlar tartışmaya açık konular ama e, benim gözlemlediğim bu süreci bütün insanoğlu, bütün iş, işi konuşacak olursak işverenler de işçiler de sağduyuyla, hoşgörüyle, akılla yürütmek durumundalar.
Tabii tercih edilemeyecek bir yöntem olabilir.
E, aksi takdirde önümüzde daha uğraşılması gereken zor bir süreç bekler bizi diye düşünüyorum. Son sorum size.
<laughs>
E, iş sözleşmesi e, kısa çalışma devam ederken asıl ana sözleşme, yani işverenle işçi arasındaki asıl iş sözleşmesi bundan nasıl etkilenir? E, kıdem tazminatı veya yıllık e, izin hesabı bundan ne derece etkilenir? Yani kısa çalışma dönemi işçinin kıdem tazminatında hesaba katılacak mı ya da yıllık izinde hesaba katılacak mı?
Şimdi zorlayıcı neden gene e, sizin de bildiğiniz üzere mücbir sebebin iş hukukundaki görünümü olarak değerlendirilmeli ve zorlayıcı neden varsa iş sözleşmesi askıya aldığımız konuşulmalı. Yani biz iş sözleşmesinin faaliyetin durduğunu düşünecek olursak askıya almış oluyoruz. E, bu durumda askıda geçen sürenin kıdem tazminatı hesabından sayılmaması gerektiği kanaatindeyim. E, ancak yıllık izin bakımından bence yıllık izin hesabında değerlendirilebilir. E,
Ama bunlar da hep davalarda tartışılacak konular.
e, Çok, çok büyük ihtimalle bunların hepsi tartışılacak. E, gene şurada bir noktaya daha e, değerlendirmek lazım. E, bunu işverenlerin de bilmesi lazım. Bizim iş kanunumuzun kırkıncı maddesi diyor ki kısa çalışma, pardon, zorlayıcı neden varsa işveren işçinin maaşını bir hafta süreyle yarım oranda ödeyecektir diyor. Yani işveren kısa çalışma ödeneğine başvurduysa bundaki e, İlk bir haftanın yükümlülüğü gene kendisine aittir. O bir Evet, o yarım ücretini ödeyecek.
Aynı şekilde devam edecek.
İşçinin yarım ücretini ödeyecek.
Şöyle örnek verebilir miyim? Diyelim ki aylık ücreti iki bin lira işçinin, bir haftalık ücretini beş yüz lira olarak kabul edebiliriz. İlk bir hafta içinde o beş yüz liranın hepsinden sorumlu işveren.
Hı hı. Yarısından. İlk bir haftanın yarısından sorumlu.
Ha, yarısından, pardon.
Yarısından sorumlu. Devam eden bir o bir haftayı tamamlandıktan sonra İşkur güvencesi, kısa çalışma güvencesi devreye giriyor ve bu güvenceden e, faydalanmaya başlıyor işçi.
Devreye giriyor.
Ve bu her ne kadar şu anda gene ta-, herhalde önümüzdeki günlerde tartışacaksınız konuklarınızla bunu, icrai işlemler durdu vesaire ama genel olarak şunu bilmek lazım. Kısa çalışma ödeneğinden nafaka kesintisi yapılabilir. Ee, onun haricinde e, yap-, fiilen mümkün değil ama sair kesintilere kapalı bir yöntem zaten bu.
Yani kısa çalışma ödeneğine tabi bir işçi işveren ilişkisinde nafaka hariç başka hiçbir kesinti yapılamıyor.
Kesinti zaten
Nafakanın da tabii ki amacı var. Ee, orada başka bir mağduriyet var.
tabii yani orada farklı bir düzeni korumaya çalışıyor. Zaten kısa çalışmada işçinin ücretinin yüzde kırkını alıp götürdüğünüz için e, belki de onun da e, zaten tavana takıldığı için böyle bir e, süreçle karşılaşılıyor.
Hı hı.
E, burada kısa çalışmaya başvurmayı, e, faydalanmayı tabii ki tavsiye ediyoruz. E, mutlaka buradaki tüyolara dikkat edilmeli, süreç çok iyi yönetilmeli. E, aksi takdirde uygulama hatalarınız nedeniyle İşkur'un mevzuatında, yani biz bu geçici maddelerle o-, olumlu düzenlemeler yaptık ama genel kurallar değişmedi. Eğer hata yaparsanız, yanlış bildirimde bulunursanız, fazla ödemeye neden olursanız, yani İşkur zararına <laughs> neden olursanız bunlar faiziyle sizden tahsil edilir. E, bu sebeple burada her, ileride başka bir sorunla karşılaşmamak bakımından mutlaka, e, hızlı ve dikkatli davranmamız gereken bir süreçtir. Yani biz i-, kısa çalışmaya başvuracağız, iş, devlet her halükarda bize bu ödemi, bu faydayı sağlayacak diye, e, çala kalem <laughs> başvurularda da bulunmamak lazım. E, özenli davranarak e, kurumun kendisiyle, yani uygulamanın kendisiyle uyumlu bir çalışma modeli iş yerinde geliştirmek ve bütün dengeleri gözetmek gerekiyor.
Ve belki de zaten bu süreç, hani, e, evrenin matematiğine bakacak olursak belki de o çok kuramadığımız iş hayatına dair, e, sistemlerin kurulmasını sağlayacak bir süreç veya öğrenmeyi sağlayacak bir süreç olabilir. E, bu işaretleri de görelim.
Tabii.
E, mutlaka bu işi bilenlerden, e, bu konuda internet veya, e, devletin çeşitli mekanizmaları telefonla çok ciddi bilgiler, bilgi desteği veriyorlar. E, sizin söylediğiniz gibi çala kalem hareket etmeyelim. Mutlaka işi, e, doğru ve mevzuatına uygun bir şekilde yönetelim ki hiçbirimiz ileride zarar görmeyelim. Gülfem Hanım, teşekkür ediyorum. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Ben teşekkür ederim. Ee, zor bir süreçten geçiyoruz. Ee, Rica ediyorum işverenlere de bu süreç e, iş yerimize gidiyoruz, kahramanlığı yapacağımız bir süreç değil. Mümkün mertebe sosyal hayatı minimum seviyeye indirip mümkün mertebe alternatif çalışma yöntemlerini devreye sokarak hepimizin, toplumun sağlığı için e, evlerimizde sosyal mesafeyi koruyarak yaşayalım. Bunu da bir mesaj olarak ikimiz de verelim diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
E, zor bir süreçten geçiyoruz. Hepimize kolaylık ve öncelikle sağlık diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Biz de zaten e, bu yayını bu şekilde yaparak sosyal mesafe mesajını vermeye çalıştık.
Evet.
Bundan sonraki süreçte hem kira hukuku hem e, krediler, e, banka kredileri veya inşaat firmalarıyla yapılan uzun vadeli sözleşmelerin kredileri, kredi sözleşmeleri ne olacak? Mücbir sebep sayılır mı? Sizinle ilgili kısımda hem sizinle hem e, değerli akademisyen hocalarımızla bu şekilde kısa programlar yapacağız. Esnek çalışma, telafi çalışması, ücretsiz izin, iş aktifesi ne zaman yapılmalı, bunun e, işçi ve işveren açısından artı ve eksilerini hep birlikte burada soru ve cevap şeklinde e, bilgilendirmek üzere yayınlamayı düşünüyoruz. Teşekkür ederim sevgili meslektaşım.
Ben teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.
Efendim, e, sağlıcakla kalın. E, her şey çok güzel olacak.